Al sen aç. Hiç açasım konuşasım yok.
O öyle olacaksa bütün gün.
Çekmiyorsa videoyu vazgeç.
Ay aç şu hadi.
Neyi aç? Ha, videoyu mu açacaktık?
Videoyu aç.
Merhabalar. Biz gidiyoruz. Bu sefer mikrofonlarımız da var.
Burada benimki.
<laughs> Umarım çalışıyordur, açıktır.
Hello.
Açmış mıyım ben? Açmışım.
Açıldık biraz.
Biz Kemeraltı'na gidiyoruz. Bilenler bilir, bilmeyenler de bu videoyu izlerlerse öğrenirler. Kemeraltı'nda bir şeyler yiyeceğiz. Ama nasıl bir şeyler? Nasıl bir şeyler Melisa'cığım?
Benim hiçbir fikrim yok.
Ben açım, kahvaltı yapmadım. Saat şu an iki.
Ben tatlı yedim.
Güya biz bugün birazcık erken gidip boyozla başlayacaktık güne ama evdeki hesap çarşıya uymadı. Şimdi bir arkadaşı daha alacağız ve Urla'dan Kemeraltı'na yolculuğumuz başlayacak. Bugün misafirimiz var videomuza. Hello. Arkadaşlar koltuğu gördüm. <laughs> Asla açılış yapamıyorum.
Elim bu da çok kaza oldu.
Ne oluyor, ne oluyor, ay ne oluyor, ne oluyor?
Bir kere bir araba şuraya çıkmıştı. Ne yedireceğim bize?
Şimdi kazan gibi yiyeceğiz.
En sevdiğim.
Süt kahve, süt kahvesi ne ya? <laughs> Süt kahvesi.
Yok sağ ol.
Türk kahvesi benim için süt kahvesi oldu. Türk kahvesi içeceğiz kızlar altında.
Ben kahve tüketmiyorum. Teşekkürler.
Sana oraleteriz, çekeriz.
Olur. Bayılırım.
Ee, o köfteci Mehmet miydi, Mustafa mıydı, neydi bir ona bakalım. Ona gidelim.
Olur.
Bahar sen söğüş seviyor musun? Yiyor musun? O kızların söğüşçüsü sevilir. Tamam o zaman biz söğüş yeriz, sen bizi çekersin yanında.
Ben yemem.
Ee, başka Halep tatlısı yiyebiliriz. Ama bunlardan böyle zaten hepimiz birer tane kalmış, yoksa ölürüz.
Halep tatlısı ne?
Şampanya benziyor ya.
Ha. Sinirlendi. Güzellik sinirlendi. Güzellik çok gergo.
Gurulduyor.
Güzellik beni korkutuyor bazen arkadaşlar. Şey, help me. Ee, yardım istiyorsan öbür videoda kırmızı giy. İzmir'in trafiğine isyan ediyoruz.
Yok yok bu trafik değil. Ben isyan falan etmiyorum. İstanbul'u gördükten sonra bu yani normal. <laughs> Cumartesi bu saatte normal. Burası Kemeraltı yani bana.
Ben görmedim İstanbul'u, o yüzden isyan edebilirim. Yani yani parmağım nerede? Şuradakiler, oradakiler duruyor. Oraya park etmiş.
Bu biraz sinir bozucu. Merve Gergolan.
Otoparkta zar zor yer bulduktan sonra sonunda Kemeraltı'na girdik. Mikrofonlarımızı kontrol ediyoruz. Şarjı bitmiş, çalışmıyor ve ısrarla kapatmadan o şekilde kullanmaya devam etmişim. Ve bir süre ses alamamış telefon maalesef. Burada köfteciye gitmeye karar verdik. Söğüş mü köfte mi karar verememiştik. Köfteci Mehmet Irmak'a gitmeye karar veriyoruz. Keşke gitmeseydik. Kalabalıktı. Hava çok güzeldi. Yollar biraz bozuktu. Çalışmalar vardı yollarda. Bu sağda gördüğünüz köşe. Unutmayın orayı, oraya tekrar geleceğim.
Burası doldu arkadaşlar. Biz köfteci Mehmet Irmak'a geldik sonunda. Olabilir, nasıl yapmamız gerek? Arabada kaldı onun şeyi, kabloları, her şeyi. Biz şimdi e, iki porsiyon köfte söyledik. İçinde altı tane varmış. Ve piyaz. Buranın piyazı meşhur. Biz de piyaz söyledik. Kamera nerede? Neredesin kamera? Piyaz söyledik. Normalde tabii bol bol yeriz de bugün birazcık fazla şeyler yiyeceğimiz için şey demedik. Söylemedik. Yoksa söyleriz. Ayran da içerdim ama doyarım.
Bir daha söylüyorum. Gereksiz. Normal piyaz.
Melisa ile yolculuklarımız başladı. Melisa'nın her şeye yorum gereksiz. Gereksiz.
Ama bak gereklilere gereksiz demiyorum. Çok bir olayı
Siparişlerimiz geldi. Bir porsiyonu biz Melisa ile birlikte bölüşelim dedik. Ama ben tek başıma da çok rahat yermişim ve doymazmışım. İçinde altı tane köfte var. Köftelerin boyutları küçük. Ben daha önce de buraya gelmiştim. Ekmeği, köfteleri, piyazı çok lezzetliydi. O yüzden ısrar ettim buraya gelelim diye ama maalesef pişman oldum. Köftelerin boyutu küçüktü. Ekmek çok soğuktu, yağı yeterli değildi. Ben çiğ bile yerim ama kızlara göre köftelerin içi birazcık çiğdi, pişmesi gerekiyordu. Onlara övdüğüm kadar maalesef lezzetli değildi. Hatta yine mikrofon azizliğine uğradığım için belli olmuyor ama bir yerde fiyat uygun ama kaliteden ödün vermişler diye söylüyorum. Bir taneyi böyle biz Melisa ile bölüştük burada. İçine <laughs> kendim domatesini, yeşilliğini, soğanını koyuyorum. Çünkü neden soğan yemeyelim ki? Bu şekilde kendimize bir sandviçimizi hazırlıyoruz. Melisa domates asla yemez. Maydanozlarını da ayıklıyor. Onun için bir yerlerde yemek yemek çok zor.
Bu şekilde kendimize sandviç yaptık. Köfte <laughs> ekmek yapmış olduk. Onları yiyoruz. Güzeldi yani. Hani çok kötüydü diyemem. Doyurucuydu da maalesef diyemem. İdare ettik. Burada yine bir şeyler söylemeye çalışmışım. Büyük ihtimal buradan kahve içmeye gideceğiz diye <laughs> söylüyorum. O da fiyaskoydu.
Mesela sana şunlardan alayım mı? Çalarsın, belki müziğe başlarsın. Kule. Oo, çok güzel koktu. Benim bütün yüzüklerim zaten buradan. Şu iki yüzük de buradan. Ve ikisini de ben almadım. Nereden üst kata çıkılır? Şuradan. Buradan çıkacağız. Şimdi üst kata çıkıyoruz. Türk kahvesi içeceğiz.
Eşek sütü sabunuyla yüzünüzü yıkayın.
Tanınmak istemeyen ünlü gibi geziyorum ortalıkta. Ay. Ay, ay dizlerim ağrıdı, burası benim için. Şuradan gidebiliriz. Şimdi Kızlarağası'na geldik, oturduk bir yere kahve içeceğiz ama kumda kahve değil değil mi bu? Normal kahve. Duyulmuyorsa altyazı ekleriz.
Ben kahve içmiyorum.
Evet ya, çok yol altı bir yere oturduk.
Ben kendimi tatlıya saklıyorum. Kahve tüketmiyorum.
Şimdi köfteden bahsedelim size. Yani beğenmedik. Ekmek soğuktu, köfteler az pişmişti. Kahvelerimiz geliyor bir saniye. Yani <laughs> olmadı.
İsim neymiş?
Şimdi biz iki köfte porsiyon, bir de piyaz söyledik. Telefonu sahip elini oraya koyduk arkaya doğru. <laughs> Şimdi e, bir köfte ayran yüz kırk liraymış. Bir köfte piyaz da iki yüz.
Köfte piyaz iki yüz.
Piyaz ne kadar, köfte ne kadar hesaplayayım. Ben hesaplayamam.
Toplam.
Yani iki köfte, bir ayran, bir piyaza üç yüz kırk lira verdik. Fiyat uygun ama ben bunu daha önce yemiştim ama yani bu kadar yok, bizim değil. Beklediğimiz gibi çıkmadı o yüzden.
Zorla salep içecekler bana.
Yani ben karnım doymadı zaten, açım. Kahve içeceğiz şimdi, Türk kahvesi. Kızlar Ağası'ndayız. Normalde Türk kahvesi içemiyorum ben. Nedense bana bir şeyler oldu ve artık içemiyorum. Ay, mikrofonumuz çalışsaydı keşke. Buradan sonra tatlı yemeğe gideriz. Sonra tekrar kebap yemeye gideriz. Ben doyamadım. Sen lezzetli güzel bir şeyler yemek istiyorum.
Ben de dürüm yemek istiyorum.
Tamam.
Tamam, teşekkürler.
Şimdi kahvelerimizi bekliyoruz. Ve kahvecinin adı da acı kahve yani.
Ay dur benim.
Ucundan tut telefonu da alıp götürmesin. Şansımıza hava güzel ha.
Çok şey çıkıyor ya.
Ojelerim ben yüzüklerimi buradan alıyorum bu arada.
Bunun renginde mi var bir sıkıntı?
Şöyle siyah tek taş severiz.
Benim yok. Bomboş ellerim.
Onu bize demeyeceksin.
Teşekkürler. <laughs>
Türk kahvesi.
Türk kahvesi.
Kahve. Nerede kahve? Kahvelerimiz on beş saat sonra geldi sonunda. Yani bayağı bir sarhoşu ayıltır bu herhalde. Çok acı gözüküyor. Ondan ayıldım şu an. Çok
Köpük telve.
çirkin, iğrenç. İçi su. Kahve ama
Suyun üstünde köpük var.
tamam ya.
Bu nasılmış? Bu sarı.
İçilecek bir yanı yok bunun ya. Çok kötü. İğrenç. Hani yoğun acı kahve klasik kızlar ağası kahvesi değil.
Normal sakızla.
Çirkin bir şey. Bulaşık suyu gibi ya tadı. Evet, kahvelerimizi içmeden kalktık. Şimdi süt çiçeğine tatlı yemeğe gidiyoruz. O da burada arkada bir yerlerdeydi. Bir haritalardan açın bakalım da.
Şurada bir yerde olması lazım onun. Arka taraflardaydı onun da şeyi. Devam ki. Kestanelerin güzelliği şaka mı? Rakı kokuyor. Oo, rakı koktu. Mükemmel. Şurası değil mi? Su çiçeği yazıyor. Evet. Güzel bir şeyler yiyelim artık ne olur. Sabahtan beri fiyasko. Gerçi iki durak yaptık sadece ama. Ya nasıl kaparlar tepsiyi? Onlar da kapmış. Kaç tane tepsi var burada?
Eğer müsaitse.
Söyleyip mi çıkıyoruz? Ha. Burada ya yok zaten.
Sevemedim. Urla Sanat Sokağı'nda da var.
O çok yoğun ama.
O yüzden ben şu an sadece
Bize tepsi kalmadı ki. Tek tek yiyeceğiz o zaman. Yani bir bademli paylaşım mı yoksa sen yer misin? Yok, ayrı ayrı yeriz ya. Yeriz, yeriz. Kolay gelsin. Bademli değil mi? İki bademli, bir tane sade. Evet evet. Yukarıda müsaitlik varsa oraya geçeriz. Biz tepsiye denk gelemedik ya. Evet, tepsinin dibine denk gelemedik. Ayakta yiyoruz böyle. Güzel. Ama Urla'daki daha güzeldi. Evet Melisa Hanım, ne diyorsunuz? Gerek.
Güzel. Ama yediğimden önceki kazandibilerden çok da bir farkı yok.
Valla Urla'daki daha güzel benim için.
Buradaki bayağı güzeldi.
Onda ben badem yerken <laughs> boğuldum.
Ama onun kendisi de güzeldi bademden ziyade.
Evet.
Bunu bilmiyorum yani, çok
Aynen.
tadı yok gibi.
Bunda şu anda öğütülmüş şekilde mi size
Hı-hı. İçi parça parça.
Büyüklerine. Bir de olması gereken bu mu? O konuda bir bilgim yok ama bayağı dibi yani. Yanık tadı geliyor.
Yanık, ben daha orasını yemedim.
Bana deli gibi yanık tadı geliyor.
Hı.
Bu olması gerekense ona bir şey diyemem. Doğru yapmışlar.
Güzel güzel. O kısmı güzel. Yanığı güzel.
Ama güzel. Salçalı bir şeyler yemek istiyorum. Yağlı.
Kemeraltı içine girelim, birazcık alışveriş yapalım.
Böyle
Acıkalım. Kahve içemedik, kahve içelim bir yerde.
sağlıksız, iğrenç bir şeyler yemek istiyorum.
Sabahtan şimdi taşlara, ıncık cinciklara geldik. Ne bunlar?
Ben bunlara dokununca enerjim geçiyor ama.
Ener.
Evet. İşte bak bir tane bunu alan
Benim komple şuna ihtiyacım var. <laughs> Aa, çok güzeller. Ametist. Ne bu?
Ay pizza nereden çıktı kızımız suçlu demek.
Louvre Müzesi'nin şeyine benziyor. Ne bunlar? Ya, çok güzel. Neredesin kardeşim? Heh. Şimdi biz burada bir şeyler içeceğiz. Ben havuç içerim. Varsa. Sen ne istiyorsun? Havuç portakal da içebilirim aslında. Ama karışımı güzel olur mu ki? Ananas da var. Hoş bulduk. Ya havuç portakal kötü mü olur?
Yo.
Havuç portakal içme şansım var mı?
Tabii ki de isterseniz taze sıkacağız.
<laughs> Tamam, ben havuç portakal karışık istiyorum.
Tabii. Nasıl olacak boyutu küçük olsa?
Orta olsun. Orta. Senin? Aha, bozuldu mu?
Tabii.
Portakalı ya.
Havuç elma yapıyoruz.
Hayır. <laughs> Havuç portakal. <laughs>
Ha, havuç portakal tamam.
E sanki yaptık geri dönüşü yok gibi. Muzlu süt de var. Muzlu süt iç.
Tatlı yemeye de portakal içerim ben. Bunlara çok stres oluyorum.
Sana versem sen azıcık tutsan çeksen. Geriliyorum.
Görmüyorum ki ekranı. Portakal istiyorum.
Vlog mu çekiyorsunuz?
Portakal. Portakal.
Bu niye o kadar hızlı oldu? Taze sıkmadı mı? Niye hızlı verdi hemen?
İki dakika önce sıkılmış, o taze değil. Hı.
Çok güzel. Harika.
Of çok özlemişim havuç suyunu. Portakal çok güzel.
Hayatımda gereksiz demeyeceğim tek şey olabilir taze sıkım meyve suyu.
Saat şu an kaç? Yani sabahtan beri tek güzel dediğim şey.
Güzel dediğin şey. Güzel.
Benim havuç portakal. Melisa'nın sadece portakal seksen lira verdik orta boy. Vitamin. Eczane daha pahalıydı. <laughs> Hmm. Çok kalabalık. Makyajımız çok güzel çıkıyor.
Çok mutluyum.
Bahar nerede?
Bugün ilk mutlu olduğum gün. Baharda. Ben arkalardan karşıdayız ya da.
Buradan bakmaya çalışıyor baba. Hı hı. Ay çok şükür güzel bir şey gitti mideme. Ama ben Manisa kebap yiyeceğim.
Çok mutluyum. Geçenki ayakkabıcı hangisiydi ya?
Şu bir tane köşede şeyci var. Çerezci merezci var. Oradan ben cevizli sucuk falan alacağım. Çok güzel oranın.
Hmm, alalım, ben de alayım.
<laughs> Telefonu da uzakta tutamıyorum ki şöyle. Alanlarımız çok dar.
Kapı açtı.
Ay tövbe de. Tövbe de. İptal iptal iptal.
Tövbe. Ay gömlek.
Hı?
Kahverengi gömlek çok güzel.
Sıkıcı alıdan. Tıkanıyor ama.
kırk beş kırk beş merkez dinlemede. kırk beş kırktı galiba.
Ajan kodunu verdi çocuk. Şimdi çerez merez bir şeyler aldık. Yemek yemeye gidiyoruz. Yani ben yiyeceğim, ben daha açım. Ben doymadım. Ay çok güzel kokuyor. Bakın neredeyiz. Ne onlar? Ne işe yarıyor?
Kolajen serumu şey.
He.
Bunları yapıyorsun.
Şey, anında on kilo verdiren bir çay var mıymış? <laughs> Anında böyle var mıymış dedi. Ben soruyormuşum gibi sormadı. Şu Eyüp Sabri'nin kolonyaları erkek parfümü gibi kokmuyor mu?
Çalındı. Ben serumlara güvenmedim.
Çok güzel. Hani serum nerede? Ha, onları ben de buradan bakmam.
Cildinize çok iyi gelecek.
Ben şimdi La Roche'un aldım malzemelerini.
Ben Prox'unu alacağım. Mavi.
Çantanı koyma öyle tatlı kız. Onun yerine kelle paça iç, ilik çorbası iç. Sağlıklı beslen. O da kolajen. Evet, şimdi Manisa kebap yemeye gidiyoruz. Çünkü ben açlıktan bayılmak üzereyim.
Ona bakarım sana.
Biz şimdi nereye geldik? Doyuran bin dokuz yüz yetmişten bugüne Manisa kebap.
Bakalım gerçekten doyuracak.
Şöyle.
İnsanlar rahatsız oluyor.
Kendimi çekiyorum ya.
Kafamla kapatmaya çalıştım onu.
Şimdi ben Manisa kebap yiyeceğim çünkü açım. Doymadım. Şöyle duyuluyor muydu sesim? Gel kardeşim. <laughs> Bahar Bahar adadan elendi.
Ay rujum çok kötü oldu.
Çünkü az önce sabun baktığımız sabun aldığı yerde yaptığı alışveriş poşetlerini, sabununu, her şeyini bıraktı ve umarım orayı bulur. Oraya gitti koştura koştura. Bulur gerçi ya, aynen. <laughs> Bu geliyor.
Bu da kimindi? Şimdi mi açayım, yemekle mi?
Açabilirsin beni. Sağ ol.
Nenem unuttuğu poşetlerini aldı geldi.
Kimse yememiş değil mi kız içinden?
Biraz genç değil miyiz bunları yapmak için ama sanki.
Aşık mıyım acaba?
<laughs> Bakalım. Yani günün kaçıncı öğünü bilmiyorum. Kahveyi gerçi saymayalım. Artık doymak istiyorum. <laughs> Ve çay içmek istiyorum. Ve ayranın mikoluğu. Ayranın mikoluğu.
Süt çiçeği kazandı bir bende son şeyi zorladı.
Çok tatlış gözüküyor.
Evet de güya o kadar yiyecektiniz.
Çok garipti.
Daha çok yiyeceğiz, daha söğüş yiyeceğiz diyorduk.
Ben kazandibi'nin öyle bir şey olduğunu, o kadar çok olduğunu düşünmemiştim.
Hiçbir şey yemeyeceğiz diyorsunuz.
Söğüş zaten yemiyorum canım. Çok.
Tamam, sen söğüş yeme. Evet.
Söğüş, söğüş geçti. Ya söğüş ya köfte yedik. Köfteyi kullandık tercih. <clears throat> Konuşamadım bile.
Neyse, bir sonrakinde de başka şeyler yeriz artık. Ama ben yani daha buradan ilk adım attığım anda buraya geri gelip buradan bir şeyler yiyeceğimi biliyordum. Hala bekliyorum.
Eksilen bir şey yok. Ay ben de soda alabilirim.
Neyse, kahveyi beklediğimiz kadar beklemeyiz herhalde. Ama ben ayrana gerçekten bayıldım. Burası çok kalabalık, çok güzel kokuyor. Herkesin yüzü gülüyor. Bence güzel, lezzetli bir şeylerle kapanış yapacakmışım gibi hissediyorum.
Mısır ayran değil mi?
Evet, Manisa kebabım geldi arkadaşlar.
Salçası çok güzel.
Bence güzel bir şey yiyeceğim sonunda.
Şu köşedekinden versene bana maydanozsuz da.
Ekmeğini.
Ekmekten değil.
<laughs> Ya ben tatacaktım önce.
<laughs> Hangi birine? Bana maydanozsuz yemek istiyorum. İnşallah hep böyle birbirimizden sonra.
Çok güzel. Sen de bak tadına. Tadına bak canım, hepsini yedemiyoruz. Şimdi ben de yiyeceğim.
Çok mu toksun? Çok tokum. Hiç mi yiyecek durumun yok?
Melisa'nın içi gitti şu an.
Evet.
Pişman dedim.
Ya aslında yiyecek yerim var ama onu da yersem bu sefer çok kötü olacağım.
Şu an ben de
Onu
Tat ama.
öyleyim canım.
Tat bir pidesinden ye. Bir tane köfte tamam. Hadi.
Çok güzel mi?
salçası çok güzel gözüküyor. Ben salçasından yemek istedim şu an.
Hmm.
Seni salçacı.
Valla domates yemeyin.
Salçaya gömülen kız.
Hmm, ayran da çok iyi. Ayran hazır ayran gibi ama.
Ben İskender'de de pidesini daha çok severim zaten.
Şöyle birazcık kalktırsam düşer mi?
Çok iyi.
Düşmez.
Yoğurdu güzel mi?
Sana bunun ekmeği yetmez ki. Tadına bak bari. Hiç mi yediğin yok?
Hiç canım çekmiyor şu an. Hiç.
Afiyet elini artık.
Alamadım ki.
<laughs>
Hmm. Kulağımda yara var, çok acıktı.
Ay, ayaklarımı uzatmak istiyorum.
Çok güzel.
Hmm.
Gerekli.
Çok yanlış yerlerde yemişiz. Yanlış başlamışız.
Ama yiyeceksen söyleyelim, yine yeriz birlikte.
Bunlar acı mıdır?
Gidiyoruz artık. Çok yedik. Yani çok yemedik. Güzel de yemedik aslında. Verimsiz bir gündü. Ama do yani kapanış güzeldi.
Mutlu olmadım.
En azından doydum, tok gidiyorum ve çay içmek istiyorum şu an. Burada bir tane yer kazmışlar.
Urla'mda Urla'm. Çok kalabalık.
İsyan, hava karanfiller. Evet, biz gidiyoruz artık. Otoparktan arabayı alacağız. Urla'ya doğru gideceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Cici bakın. Hoşça kalın.
Bye.
Afiyet olsun bize de. Ama bugün beni hiç Memnun etmedi. Yok yani istediğim şeyleri yiyemedim. Güzel lezzetli şeyler yiyemedim.
Bir Manisa kebabı.
Yani o da işte. Hani hepsinin ben çok lezzetli olmasını hayal etmiştim. İzmir hayal kırıklığı uğrattın beni. Neyse, başka bir yemek gününde tekrar umarız güzel şeylerde buluşuruz.